Gazeteler manşetler attı, YouTube yayınları yaptı. X'te tabii ki ortalık karıştı. Bu zamanda böyle hutbe mi olur? Ya bu zamanda böyle din mi olur? iki bin yirmi beşte de Bodrum'daki köpük banyosunu caiz diyecek din lazım bize. iki bin yirmi beşte ee, plajlardaki görüntülere caiz diyecek din lazım. Öyle bir diyanet lazım. Yani bugünkü diyanet yani öyle bin dört yüz yıl öncenin hükümleriyle hüküm veriyor. Ne gerek var böyle hükümlere, değil mi? Bir de şey var, insanların hayat tarzına müdahale ediliyor. Yani Diyanet bu hutbeyi verdi. Cuma namazından sonra e, imamlar, müezzinler ellerine sopaları aldı. Özellikle Ege ve Akdeniz'de gitti. Ne kadar plajda kadın erkek varsa sopayı, yüz celdeyi sırtlarına vurdu. Sanki böyle bir şey oldu. E bir şey de olmadı. E yani ya arkadaşlar, bir, Diyanet hutbesinin bir yaptırım gücü yok. Diyanet hutbesi, Diyanet'in hutbesi. İnananlar ve e, inandıklarını hayatına tatbik edecek dindarlıkta olanlar bunu uygular. Olmayanlar uygulamaz. Hayatına devam eder. E siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Hucurat Suresi on altıncı ayette denildiği gibi. Ne diyor? De ki siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz? Oysa Allah göklerde olanları da bilir, yerde olanları da. Allah her şeyi hakkıyla bilendir.